Terör hain yüzünü bu kez Bingöl'de gösterdi. Bingöl'ün Karlova ilçesinde Hacılarla Sudurağı köyleri arasında yol kesen PKK'ların yakalanması için bölgeye giden askeri aracın geçişi sırasında mayınlı saldırı düzenlendi. Bingöl Valisi Yavuz Selim Köşker, yol kapatan PKK'lı gruba müdahale etmeye giden güvenlik güçlerine düzenlenen mayınlı saldırıda 3 askerin şehit olduğunu, 6 askerin de yaralandığını belirtti. Bingöl Valisi Köşker, Karlova ilçesinde Hacılarla Sudurağı köyleri arasında yol kesen PKK'ların yakalanması için bölgeye giden askeri aracın geçişi sırasında yola döşenmiş mayın uzaktan kumandayla patlatıldığını ve saldırıda 3 askerin şehit olduğunu, 6 askerin de yaralandığını belirtti. Saldırıda şehit olan ve yaralanan askerlerin isimleri ve memleketleri kesinleşti. Şehit olan Osmaniye nüfusuna kayıtlı Astsubay Muhammed Gürlek, Manisa nüfusuna kayıtlı uzman jandarma çavuş Haşim Dirik ve Kırıkkale nüfusuna kayıtlı Musa Saydam'ın naaşlarının Bingöl Devlet Hastanesi'nde yapılacak otopsinin ardından memleketlerine gönderileceği belirtildi. Yaralılar Binbaşı Erdinç Demiral, Astsubay Olcay Akdeniz, Astsubay Emre İlter, Uzman Çavuş Arif Ünal, Uzman Çavuş Muzaffer Taş ve Uzman Çavuş Metehan Doğru'nun ise Bingöl Devlet Hastanesi'nde tedavilerinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan Bingöl'ün Karlova ilçesi Hacılarla Sudurağı köyleri arasında yol kesen PKK'ların yakalanması için bölgeye zırhlı araçlarla gönderilen güvenlik güçlerine yapılan mayınlı saldırıda 3 askerin şehit, 6 askerin de yaralanmasının ardından bölgede geniş kapsamlı operasyon başlatıldı. Karadan zırhlı araçlarla çok sayıda askerin katıldığı operasyona havadan Skorsky ve Kobra tipi helikopterle destek verilirken bölgeden zaman zaman silah sesleri yükseliyor.